Politik TV kanalına hoş geldiniz. Videomu beğenerek paylaşarak bana yardımcı olabilirsiniz. Seçimlerin ardından gündeme gelen konulardan biri de genel af ya da kısmi af çıkarılmasına yönelik iddialar oldu. Ülke tarihinde dönemsel ihtiyaçlara göre çıkarılan genel veya kısmi afların yanı sıra, infaz kanununda yapılan düzenlemeler, affın sürekliliğini de sağlayabiliyor. En son Covid-19 salgını sırasında 2020 yılının Nisan ayında infaz kanununda yapılan değişikliklerle 120 bin kişi hapisten izinli olarak çıktı. Bu izin şimdiye kadar iki kez uzatıldı. Mahkumlara verilen Covid-19 izni, 31 Temmuz 2023'te bitecek. Eski HDP milletvekili Müslüm Doğan, 16 Haziran'da yaptığı açıklamada Cumhuriyet'in 100. yılı nedeniyle 29 Ekim'de çıkartılacak bir af çalışmasının sürdüğünü iddia ederek çalışma henüz tamamlanmamış ama genel af adli mahkumların yanında siyasi mahkumları da kapsayacak. Burada eline silah almamış ifadesi konularak onlar da bu genel affın kapsamı içine alınacak ifadesini kullanmıştı. İktidardan henüz af konusuna yönelik net bir açıklama gelmiş değil. AK Parti sözcüsü Ömer Çelik, partisinin yetkili organlarında af konusunun gündeme gelmediğini söylüyor. Ancak tutuklu ve hükümlü yakınları af konusundaki beklentilerini sosyal medyadan yüksek sesle dile getiriyor. Af, Türkiye'nin gündeminden hiçbir zaman düşmemiştir. Sadece Cumhuriyet'in 100. yılında değil, Cumhuriyet'in 10. 50. ve 75. yıllarında da gündeme gelmiş ve aflar çıkarılmıştır. Ama Cumhuriyet'in çeşitli yıldönümlerinin dışında da aflar var, hatta şu anda bile Türkiye'de işleyen bir af mekanizması mevcut. İnfaz indirimi de af. Covid-19 affı dediğimiz af bugün bile uygulanıyor. Türkiye'de affın gündemde olmadığı ve yapılmadığı zamanlar çok nadirdir. Örneğin 2020'den önce, 15 Temmuz'dan sonra bir af yapıldı. Ondan önce de cezaların ertelenmesi, şartlı alıverme veya infaz indirimi adıyla çeşitli aflar yapıldı. Ülkemizde çok sık af yapılıyor. Ama toplumun bundan her zaman tam haberi olmuyor. Çünkü ismine af denmiyor. Hükümlülerin cezaları tam infaz edilmeden serbest bırakılmasına biz af demiyoruz. Ama onlara infaz indirimi gibi başka ad verdiğimizde onlar af olmaktan çıkmıyor. Neden af olarak isimlendirilmiyor? Anayasa Mahkemesi'nin bazı kararları oluyor. Eğer af kanunu çıkaracaksan eşitlik ilkesine uygun hareket etmelisin diyor. Veya af kanunu olacaksa anayasaya göre TBMM'nin 5'te 3 gibi nitelikli çoğunluk ile karar vermesi lazım. Yani af kanunu çıkarmak öyle kolay değil. Peki, neden böyle nitelikli bir çoğunluk isteniyor?
Çünkü anayasa koyucu Türkiye'de ikide bir af çıkmasın diye böyle bir nitelikli çoğunluk öngörmüş. Hatta bazı konularda af yasağı var. Mesela orman suçları ile ilgili af yasağı vardır. Ama orman suçları da bir yolu bulunup esasında affedilir. Fakat dediğim gibi bunlara af adı verilmez. Kanun koyucu, anayasadaki nitelikli çoğunluk şartını dolanmak ve kamuoyunun da tepkisini çekmemek için erteleme, infaz indirimi adı altında aflar yapmaktadır. Aslında bunların hepsi aynı sonuca varır. Eğer bir kişiyi mahkum edildiği hapis cezasından kanun değişikliği yapıp infazı tamamlanmadan daha önce serbest bırakıyorsanız bu bir aftır. Rahşan affı hala uygulanıyor. İnfaz kanunundaki düzenlemeler de buna dahil mi? Asıl mesele de burada çıkıyor. İnfaz kanunu ile ikide bir oynayarak bunu yaptığınız zaman mesele daha da karmaşıklaşıyor. Mesela 4616 sayılı meşhur Rahşan Affı diye adlandırılan kanunun adı şöyleydi: 23 Nisan 1999 tarihine kadar işlenen suçlardan dolayı şartla salıverilmeye, dava ve cezaların ertelenmesine dair kanun. Düşünün ki bu kanun bugün bile etkisini göstermekte, uygulanmaktadır. Çünkü Anayasa Mahkemesi onu çeşitli açılardan iptal etti ve genişletti. İptalin bir gerekçesi de eşitlik ilkesiydi. Bu nedenle daha sonra kanun koyucu bir takım düzenlemeler yaptı, başka gelişmeler oldu. Ve o af kanununun uygulaması bir türlü bitmedi. 100. Yıl affın bahanesi. Rahşan Ecevit ben böyle olmasını istemezdim demişti. Rahşan affına duyulan tepki nedeniyle, sonraki hükümetler af konusuna pek yaklaşmak istemediler. Ama dediğim gibi adı af olmayan kanunlar çıkmıştır. Aslında Türkiye'deki af uygulamaları gerçek anlamda affın gerekli olup olmamasından kaynaklanmamaktadır. Türkiye'deki af uygulamalarının ana sebebi, kanun koyucunun ceza adaleti ilkeleriyle bağdaşmayan popülist tutumudur. Kanun koyucu, bir yandan halka döner ve popülist söylemlerle belli suçların cezalarını arttırır. İşte suçla mücadele ediyorum der. Ama sonra öbür taraftan da bugün olduğu gibi cezaevleri çok doldu, içinde yer kalmadı boşaltalım der. Çünkü böyle aşırı doluluk sürdürülemez bir durumdur. Bu sefer de cezaevlerinin boşaltılması için çareler aranır. Buna her zaman bir bahane bulunur. Şimdi de 100. Yıl bahanesi var. Aftan yararlananların önemli bir kısmı suç işliyor. Devletin vatandaş ile barışması böyle mi olur? Burada hiçbir şekilde toplumsal barışa hizmet olmuyor zaten. Nitekim ülkemizde dolaylı veya doğrudan aflardan yararlananların çok önemli bir kesimi tekrar suç işleyip cezaevine dönüyor. 2020 örneğinde de diğer örneklerde de hep bunu gördük. Ama Adalet Bakanlığı maalesef bunların istatistiklerini tam olarak açıklamıyor. Aynı yanlışları sürdürüp farklı sonuçlara varmak mümkün değil.
Af hukuk sisteminin değil de siyasetin ihtiyacı diyebilir miyiz? Evet, siyasetin yaptığı yanlışları giderme ihtiyacı diye de tarifleyebiliriz. Aslında siyaset, yargının verdiği kararlara af kanunları yoluyla bu kadar müdahale etmese, bunun yerine cezaevlerini doldururken yapılan hataları giderse cezaevlerini boşaltma ihtiyacı ortaya çıkmayacak. Önce cezaevlerini doldururken yapılan hatalardan vazgeçmek lazım. Aralık 2022 itibariyle 290 bin yatak kapasitesi olan tüm infaz kurumlarımızda 340 bin kişi var. Ancak 2022 yılında Covid-19 izniyle dışarıda olan kaç kişi bilmediğimiz için şu an net bir kapasite aşımı sayısı vermek güç. Nüfusa oranla dünyada cezaevinde kalabalıklığı bakımından ilk sıralardayız. Çok aşırı bir cezaevi nüfusu var ülkemizde. Almanya'nın nüfusu bizimkiyle neredeyse aynı ama orada tutuklu ve hükümlü sayısı 55 bin civarında, bizde 340 bin. Tutuklama her dönem terbiye etme biçimi olmuştur. Tutukluluğun istisna olmaktan çıkıp bir terbiye etme biçimi olduğuna yönelik tespitler var. Tutuklu sayısının artışı terbiye etme ihtiyacından mı kaynaklanıyor? Tutukluluğun tedbirden ziyade asayiş düşüncesiyle uygulama yanlılığı çok sık yapılmakta. Bu da doluluğun nedenlerinden biri. Türkiye'deki cezaevleri esasta 10 tane suçla ilgili mahkumiyet ve tutuklamalar dolayısıyla doluyor. Bunlardan ilk sırada uyuşturucu maddeyle ilgili suçlar var. Bu suçtan infaz kurumlarında olan kişi sayısı Aralık'ta 130 bini geçti. Niye böyle oldu? Çünkü biz bonzai ile mücadele edeceğiz diyerek uyuşturucu kullanıcılarının cezalarını arttırdık. Daha önce Türk Ceza Hukuku reformunun uygulamaya geçtiği yıllarda kullanıcılar için esas uygulama tedavi ve terapiydi. Sonra bundan vazgeçildi, cezalandırma ve cezaları arttırma yoluna girildi. Her ay binlerce uyuşturucu madde kullanıcısı tutuklanıyor. Kullanıcı kişi kendi sağlığını düşünmüyor, kendine zarar veriyorsa devlet onu hapse atmamalı. Tedavisi var, terapisi var. Bilimsel yaklaşımı benimseyen tüm ülkeler bu yola gitmiştir. Devlet asıl uyuşturucu madde ticaretini örgütlü bir şekilde yapanlarla uğraşmalı. Biz kullanıcılar ile uğraşıyoruz. Şimdi tedavi ve terapi yetine cezalandırma politikası devam ettiği sürece her yıl bir cezaevi inşa etmemiz lazım. Bu ki biz uyuşturucu madde kullanıcılarına karşı tedavi ve terapiye geçsek ve cezalandırmayı kaldırsak cezaevi nüfusu hemen önemli ölçüde azalacak. Tutuklama, Türkiye'de her dönem bir anlamda terbiye etme biçimi olmuştur. Bu kadar reform yapıldı. Tutuklama bir terbiye, bir asayiş sağlama tedbiri olmasın diye ama oluyor maalesef. Türkiye'nin sorunu budur.